Arkadaşlar hepinize merhabalar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte iOS on beş nokta dört beta dördü inceleyeceğiz. Bu güncelleme benim cihazıma altı yüz ile yedi yüz megabayt arasında geldi. Yapım numarasına bakacak olursak on dokuz E elli iki otuz beş A olduğunu görebiliyoruz. Sonu A olduğu için bu demektir ki artık final sürümü bizlerle birlikte olmaya yaklaşıyor. Bu güncelleme içinde bir modem güncellemesi de var. Dolayısıyla beş G ve dört G ya da L T E gibi geçişlerde problem yaşıyorsak belki bu güncelleme sizin de işinize yarayabilir ama unutmayın ki bu tuvalette çekmeyen <laughs> Wi-Fi'nizin çekmesini sağlamaz. beş G ve diğer bağlantı türleri arasındaki dönüşü sağlar. Şimdi bu güncellemede olan değişikliklerden bahsetmek gerekirse korkarım ki yine Türkiye özelinde çok fazla bir şey yok. Ayarlardan Siri ve aramaya girdiğimiz zaman Siri sesine girdiğimizde zaten Türkiye özelinde iki tane ses var ama eğer başka bir ülkeye kayıtlı cihaz kullanıyorsanız, pasaport kayıtlı falan değil bu, yani cihazınızın konumu Türkiye değil de başka bir yerse beş farklı aksanın yanında beş farklı ses türü var ve beşincisi bu güncellemeyle birlikte yeni eklendi. Telefonumuza AirTag'leri bağladığımız zaman normalde AirTag bağlandı diye bir uyarı geliyordu telefonumuza, eşlenme uyarısı. Artık bu uyarı yapılırken telefonumuzda bize AirTag'leri takip amaçlı kullanmak suçtur ve bunu yapmayınız şeklinde bir de uyarı geliyor. Yani kötü niyetli kullanımını engellemek amacıyla. Diğer bir değişiklik de az önce anlattığım durumla ilgili ayarlardan bildirimler kısmına girdiğimiz zaman buradan aşağıya indiğimizde bul bildirimleri var. Gördüğünüz gibi başlıklar, sesler ve işaretler diye. Ben bula geliyorum burada ve buldaki bildirimleri artık ben sessize alamıyorum ve kapatamıyorum. Tabii ki bildirimlere izin verip kapatabiliyorum ama eğer ki bir AirTag telefonuma bağlıysa bana yabancı bir AirTag bağlandığında bunun bilgisini verebilmesi adına bul bildirimlerini kökten kapatmam mümkün değil. Apple Watch uygulamasında birkaç değişiklik var. Benim Apple Watch'um olmadığı için şu anda bunları gösteremeyebilirim. Evet, buradan gösterilmiyor maalesef ki. Ama bu Watch uygulamasına girdikten sonra mail kısmına gelirseniz eğer her zaman direkt olarak yükle diye bir seçenek gelmiş olması gerekiyor. Türkçesi bir tık farklı olabilir ve bununla birlikte I P adresini gizleme diye bir de seçenek geldi. Tabii ki bu L T E bağlantı desteklemeyen, yani telefona ihtiyaç duymadan internete girmeyen modellerde söz konusu olur mu olmaz mı bilmiyorum ama böyle bir imkanın geldiğini bilmek de güzel. Yine değişik bir gelişme var. Biliyorsunuz ki Apple'ın hatta birçok teknoloji sitesi de bunun videosunu falan yaptı ama kredi kartıyla tak diye ödeme diye bir opsiyonu olacağı söyleniyordu ileride. Telefonun N F C özelliğini kullanarak. Bu özellikle ilgili gün geçtikçe yeni kod bilgileri de gelmeye devam ediyor ve bu güncellemeyle de yine ortaya birkaç tanesi çıktı. FaceTime grup konuşmasında biz normalde ekran görüntüsü alabiliyorduk şu tuşları kullanarak. Biliyorsunuz FaceTime'da galeriye kaydetmiyor. Alttaki tuşu kullanmanız gerekiyor. Ama bu grup konuşmalarında geçtiğimiz güncellemelerde ortada yoktu.
Fakat bu güncellemeyle birlikte bu düzeltildi. Artık bu yapılmıyor. Biliyorsunuz ki bir sürü beta sürümü oldu geçti ama hala şu saklama alanı problemi çözülmemişti. Buradan genel kısmına gelip de iPhone saklama alanına bastığımızda kimisinde burası açılmıyordu, kimisinde bu açılan yerde doğru göstermiyordu. Geçtiğimiz haftaki beta üç güncellemesiyle bu problemin çözüldüğünü görüyorum. Benim problem yaşadığım cihazlarımda da bu problem çözüldü. Dolayısıyla eğer böyle bir probleminiz varsa ve bundan çok rahatsızsanız bu güncelleme, hele ki geçen haftaki güncelleme ile birlikte sizin işinizi çözebilmeli. Benim en büyük muzdarip olduğum durumlardan bir tanesi Siri. Çünkü ben biliyorsunuz ki şu hey ile başlayan komutu söylediğimde maalesef ki bir türlü çalıştıramıyordum. Yani evimin alt katından bu kelimeyi söylediğim zaman otomatik olarak iPad'im duyuyordu ama telefonum duymuyordu. Hala da bu problem devam ediyor. Benim elektrikli aletlerimin, buradaki ışıklarımın birçoğu Siri'ye bağlı ve Siri maalesef ki adam akıllı hala uzaktan komutla çalışmıyor. Dolayısıyla Siri için aktif bir kullanıcıysanız eğer bu güncelleme sıkıntılı. Benchmark skorlarına bakacak olursak direkt C P U ile başlıyorum ben. bin yedi yüz otuz altıdan bin yedi yüz kırka, dört bin yüz doksan üçten üç bin sekiz yüz altmış sekize, birinde yükseliş birinde düşüş var C P U'ların. Bence çok kale alınacak bir düşüş değil. Kağıt üzerinde aynı performans diyebiliriz. Compute'a geldiğimizde de on dört bin beş yüz doksan üçten on dört bine bir düşüş var. Bu çok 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 da düşük bir şey değil. Evet, bu çok da büyük bir düşüş değil ama performans olarak ben genel itibarıyla baktığımda açıkçası bir memnunum. Yani bir sıkıntım yok. Benim derdim pille. Yani on üç Pro Max aldım bataryası uzun gitsin diye. Günde iki defa şarja takıyorum. Anlamış değilim. Buradan pil sağlığına geldiğimiz zaman hala yüzde yüz, buradan bunu görebiliyoruz. Son on güne baktığımızda bu bir gün öncesinin salı gününün kullandığım ekran süresiydi. on saat açık, yirmi dokuz dakika kapalı bir ekran süresi almışım ama yüzde yüzün üzerinde şarj ederek. Bir gün önceye geliyorum, yüzde yüz, yüzde seksen beş doksana yakın şarj etmişim. dokuz saat kırk dört dakika açık, bir saat on yedi dakika kapalı, yaklaşık ikisinin toplamı on buçuk saat falan ediyor. Ama buraya bakıyorum, yüzde seksenin altında bir şarjla yüzde yetmiş beş, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz falan altı saat on beş dakika aldım. Yani pilden hiç memnun değilim açık söylemek gerekirse. Telefonda ısınma olarak herhangi bir sorun yaşamıyor. Yani ekstra ısındığı bir durum olduğunu düşünmüyorum. Hatta hafta sonu saatlerce bin seksen p otuz altmış dört K otuz altmış video çektim. Hiç öyle telefonda ısınmadı. Bununla ilgili de bir problemim açık söylemek gerekirse yok. Takvime baktığımız zaman bugün ayın yirmi üçü olduğunu görüyoruz. Ve bu A ile biten bir güncelleme olduğu için ben bir altı Mart arasında, muhtemelen iki Mart'ta ya da bir Mart'ta bu güncellemenin halka açık bir şekilde duyulmasını, çıkmasını bekliyorum. Ve zaten sekiz Mart'ta da bir Apple etkinliği bekliyoruz. Dolayısıyla burada da muhtemelen yeni sürümün betası çıkacaktır. Genel durum bu şekilde. Bu güncellemeyi kim yapmalı? Eğer bu hafıza problemini yaşıyorsanız ya da yaşadığınız ve bu güncellemenin çözdüğü belli bir problem varsa deneyebilirsiniz. Ama ben sizin yerinizde olsam dişimi sıkabiliyorsam sıkarım.
Bir hafta daha sonra orijinal sürüme güncellerim direkt. O daha mantıklı olacaktır. Benim düşüncelerim de bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize sağlıklı günler, iyi akşamlar diliyorum. Aşağıya yorumlara lütfen sorularınızı ve deneyimlerinizi yazmayı unutmayın.